Herkese selamlar. Bu hafta size dış çekim yapmak istedik. Ee, ilk vlog çekimimizi Adana'dan yapmak istiyorum. Bir Adanalı olarak şehrimi size anlatmaya çalışacağım. Birçoğunuz Adana'yı e, ana haber bültenlerindeki adliye olaylarından belki tanıyorsunuzdur. Ama Adana gerçekten Türkiye'nin ve Güney'in en muazzam şehirlerinden bir tanesi. Binlerce yıllık geçmişiyle, e, aynı zamanda e, güzel mutfağıyla mutlaka gelinmesi gereken yerlerden bir tanesi. Tabii Adana'yı tek vlogta anlatmamız mümkün değil ama ben birkaç seri halinde size anlatmaya çalışacağım. İlk başlangıç noktası olarak da Adana'daki en güzel parklardan bir tanesi Merkez Park'ı seçtik. Merkez Park hemen Adana'yı ikiye ayıran Seyhan Nehri'nin üzerinde. Seyhan Nehri'ni de görüyorsunuz. Bir benzeri bence dünyada yok. Evet, mesela Paris'te Sen Nehri var. Etrafında insanlar e, onu o kadar güzel pazarlıyorlar ki e, bir turizm e, patlaması yaşanıyor orada. Ama biz bu kadar güzel bir nehre sahibiz. Bunu da değerlendiremiyoruz belki. Belki bu vloglarla Adana'yı hiç bilmeyenler de Adana'ya gelecek ve bu güzellikleri burada yerinde yaşayacaklar. Şöyle bir parka bakmanızı istiyorum. Gerçekten muazzam. Adana'da e, Çukurova topraklarını besleyen, burada tarımı besleyen iki büyük nehir var. Bunlardan bir tanesi Seyhan. Şu an tam üzerinde bulunduğumuz diğer nehir ise Ceyhan. Ona daha sonraki vloglarımızda gideceğiz. Seyhan Nehri daha sonraki dönemde bu park yapıldıktan sonra gördüğünüz gibi üzerinde insanlar kanolarla da geziyorlar. E, daha başka spor aktiviteleri de yapıyorlar ve Adana genel anlamda mevsim boyunca da hep sıcaklığını koruduğu için park cıvıl cıvıl. Dilerseniz başlayalım gezimizi. Tarihi söylemiş olduğumuz gibi binlerce yıla dayanıyor. İsmi Adanus'tan geldiği varsayılmakta ama tabii birçok da rivayet var. Hititler geçmiş buradan, kimler kimler, Romalılar, Bizanslılar, çok daha eski medeniyetler. Şehir merkezine doğru gittiğimizde zaten e, Tepebağ Höyüğü var orada. Eski şehirde onun üzerine kurulmuş ama kazılamıyor tabii ki. Şu anda bulunduğum yer Seyhan Nehri. Böyle e, şerit boyunca yürüdüğümüzde e, şehir merkezine ulaşıyoruz. Park çok büyük. Bahsettiğim gibi e, yolun e, hemen karşısına da geçeceğiz. Oradan da daha yukarıya doğru devam edecek. E, hemen sağ tarafında kalan kısım ise e, şehir merkezi olacak. E, yürümeye devam edelim o zaman. Merhaba, bu arada bir konuğumuz var. Nasılsınız?
Göründüğün gibi derim her zaman.
İyisiniz o zaman.
Hazreti Mevlana ne diyor? Ya göründüğün gibi ol, ya olduğun gibi görün.
Evet. Ablamız biraz önce oradan bize bir laf attı. Ne yapıyorsunuz Mustafa Kemal'e de bir selam çakın dedi. Biz de hemen çağırdık. Buyurun selamınızı siz gönderin.
Evet bakalım. Mustafa Kemal Atatürk Adana'da milli mücadele meşalesini yakmıştır. Seyhan Nehri bir muhteşemdir. Ve Kayseri Tahtalı Dağları'ndan oradan doğar, Zamantı Nehri'ne döner. Oradan Seyhan olur ve muhteşem Akdeniz'e dökülür. sıfır bir muhteşemdir Adana. Buradan meşale yandı ve şan vereceğiz ebedi ezeli. İsmail Emre Adana, bu devrin yeni Yunus Emre'si. İçinde yaşayan etsin iftihar. Seyhan Nehri senden durmadan akar. Terakki çocuğu doğmuştur senden. Bu cihana ünün mis gibi kokar. İsmail Emre bu devrin yeni Yunus Emre'si. Ve Kuvayi Milliye, e, Kur'an-ı Kerim'de geçer. Kuvayi Milliye selamı tüm ülkeye bir gönderelim değil mi?
Çok teşekkür ediyoruz.
Atatürk'e Cumhuriyet selamı.
Çok teşekkür ediyoruz. Görürüz, gördüğünüz gibi Adanalılar aynı zamanda gerçekten müthiş sıcakkanlı ve vatansever insanlardır.
Hadi hayırlar içinde kalınız bakalım.
Biz de ablamıza teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben Anadolu'yum, onların ekmeğini yiyorum çünkü.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz eşlik ettiğiniz için.
Evet, aydınlık günler bakalım. Hayırlar içinde gidin.
Görüşmek dileğiyle. Merkez Park'ın hemen içerisindeki Sabancı Merkez Camii'nin önündeyiz şimdi de. E, bu cami yirmi sekiz bin beş yüz kişi aynı anda namaz kılma özelliğiyle aynı zamanda Orta Doğu'nun en büyük camilerinden bir tanesi. Arkamda görüyorsunuz, gerçekten muazzam büyüklükte altı minareli bir cami.
Bu arada Merkez Park'la ilgili ben size bir de e, kısa bilgi vermek istiyorum. Daha öncesinde, yani otuz otuz beş yıl kadar öncesinde Merkez Park'ın bu, bu alanın bulunduğu yer aslında dev kocaman büyüklükte bir narenciye bahçesiydi. Portakal, mandalina ağaçları vardı. Ama o dönemlerde burada çok fazla cinayet, hırsızlık, kapkaç olayları olduğu için ya da yasa dışı olaylar bu e, narenciye bahçesinin içerisinde çok olduğu için belediye burayı istimlak yaptı ve e, park haline çevirdi. Çok da güzel oldu. Hemen tam karşımızda Adana'nın en eski mahallelerinden bir tanesi Reşat Bey var. Burası da yine e, şehir merkezinde eski yerleşim birimlerinden bir tanesi. Biz yürüyerek e, Tepebağ'a doğru gideceğiz. E, merkez e, camiyi de hemen şöyle göstermek istiyorum. Söylemiş olduğum gibi Sabancı Merkez Camii olarak anılıyor. Neden Sabancı? Çünkü Hacı Ömer Sabancı zamanında bu cami yapılırken gerçekten büyük yardımlarda bulunmuş. Sonrasında ise ismi Sabancı olarak anılmaya başlanmış ve resmi olarak da Sabancı Merkez Camisi olarak geçer. E, aynı zamanda bir dipnot da vermek istiyorum. Sabancılar e, Adanalı değillerdir ama e, gerçekten Adana'ya çok ciddi yatırımlar yapmışlardır. Evet, kıyı boyunca yürüdük ve e, yolun hemen karşı tarafına geçtik. Şimdi olduğumuz bölüm ise Tepebağ e, Höyüğü'nün olduğu bölüm. Tarihi binlerce yıl öncesine kadar dayanır ama Eskişehir tam buraya kurulduğu için maalesef kazılamıyor. Bu arada e, hemen tam karşı tarafımızda da yine Merkez Park'ın devamı var. Bu bölümde Taşköprü'ye kadar uzanıyor. Birazdan Taşköprü'ye de geçeceğiz. Karşı tarafta Merkez Park'ın devamında kıyı boyunca devam edebilirsiniz. Daha önceki yıllarda yine bahsetmiş olduğum gibi otuz beş kırk sene öncesine kadar bu bölümde ise Adana Luna Parkı vardı. Yine burada da e, çok büyük olaylar oluyordu. O eski Adana ağalarının ya da Adana beylerinin alangirli yaşamlarının olduğu bölümler aslında burada. Maalesef E, tabii ki zamana yenik düşüyor ve değişiyor. Tepebağ evlerini de gördünüz. E, yeni yeni restorasyona başladı ve e, turizme de kazandırılıyor. Yine kıyı boyunca Tepebağ evleri devam ediyor. Bunlardan bir tanesi de hemen arkamda Atatürk evi. Evet, Atatürk farklı tarihlerde beş defa Adana'ya gelmiştir. İlki ise bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Mondros Ateşkesi'nden hemen bir gün sonra Suriye'de Yıldırım Orduları Komutanı ve o zaman İstanbul hükümetinden bir haber alıyor ve geri çekilerek Adana'ya geliyor ve Adana'da konaklıyor. Bu arada Kurtuluş Savaşı'nın ilk startını da Atatürk burada, bu topraklarda vermiştir. Daha sonraki gelişlerinde de bunu altını çizerek belirtmiştir. Bu da bizim için tabii büyük bir gurur sebebidir. Normal koşullarda ben sizi içeriği gezdirmek istiyordum. Atamızın evini de göstermek istiyordum. Fakat bugün kapalı. E, fakat sizler Adana'ya geldiğinizde sabah sekiz buçuk ile dört buçuk arasında burayı ziyaret edebilirsiniz. Geziler ücretsizdir. Hemen önümde bulunduğum yer ise Türkiye'deki ilk sinema müzesidir. Hemen şurada görebilirsiniz. E, Altın Koza yarışmalarında birincilik alan filmler ve Türkiye'de ilk çekilen filmler de bu müzede sergileniyor. Yine burası da sekiz buçuk ile dört buçuk arasında ziyaret edilebilir ama maalesef e, pandemiden dolayı bugün kapalı, içeriği gö- gösteremiyorum. İnşallah bir dahaki vlog çekimimizde mutlaka sinema müzesinde birlikte gezeceğiz. Evet, şu an içinde bulunduğum bu muazzam manzaranın olduğu yer bana göre Adana'nın gerçekten en güzel resim veren alanlarından bir tanesi. Taşköprü'yü hemen arkamda görebilirsiniz. Taşköprü Roma döneminden kalan dördüncü yüzyıl, milattan sonra dördüncü yüzyıla e, tarihleniyor. E, bir rivayete göre Hadrianus tarafından yapıldığı söyleniyor ama kesin bilgi değil. E, ve dünyada hala kullanılan en eski e, köprülerden bir tanesi. Adana'nın da simgesidir Taşköprümüz. E, Taşköprü ile ilgili şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Birazdan üzerine de çıkacağız. Hemen karşı taraf Tepebağ'ın olduğu bölüm.
Ve Taşköprü'nün hem karşı tarafında hem de bu tarafında girişinde çok yakın bir tarihe kadar iki tane büyük kapı varmış. Tabii şu anda bu tarafta olan, yani şehrin aslında içine yerleşmiş olduğu kale yıkıldığı için e, biz göremiyoruz. yüz yıl kadar öncesine kadar e, burada e, sur içi, yani eski dönemlerde Anadolu'nun birçok yerinde rastlanan o sur içi kentleşmesi burada da vardı ama burada da yıkıldı. Şu anda e, yeni bir şehirleşme var fakat hala Tepebağ eski yapısını da koruyor. Söylemiş olduğum gibi iki tane giriş kapısı var ve eski Adanalılar da burayı çok iyi bilirler. Günümüzde yeniler bilmez ama kale kapısı muhit olarak anılır burası. Eskiden burada Adana'ya gelenler İpek yolunu e, takip edip Adana'ya gelen kervanlar bu kapılardan geçip belirli e, vergiler veriyorlarmış ve e, bu kıyı boyunda nehrin hemen diğer tarafında böyle nargile içtikleri, orada dinlendikleri şu anki terimimizle kafeler, restoranlar, hanlar varmış. Çok da böyle enteresan resimler var. Umuyorum ki sizler de Google'a girip bu resimlere bakarsınız. Çünkü gerçekten muazzam. Şimdi Taşköprü'ye doğru devam edelim. Şu anda Taşköprü'nün tam üzerindeyiz. Söylemiş olduğum gibi trafiğe kapalı, sadece yayalar geçebiliyor.
Sırtımızı çeviriyoruz.
Karşıda, evet, tam şu elimin işaret ettiği yerde İpek Yolu döneminde gelen kervanlar burada konaklıyor ve burada e, hayvanlarını suluyorlar, burada bir şeyler yiyorlar. Daha sonra da vergisini verip hemen karşıda şurada bir kale kapısı var ve kapıdan içeri geçerek kale surlarından içeri eski şehre giriş yapıyorlar.
Evet, vlogumuzdaki son durağımız yine Adana'nın simge yapılarından bir tanesi Büyük Saat. Büyük Saat'in hemen önündeyiz. Büyük Saat şu anda Türkiye'de e, bulunan en yüksek saat kulesidir. bin sekiz yüz seksen iki yılında Adana'nın efsane valisi Ziya Paşa döneminde yapımına başlanıyor. Bir yıl sonra da tamamlanıyor. E, otuz iki metre yüksekliğinde, aynı zamanda da derinliğinin, yani temel derinliğinin de otuz beş metre olduğu rivayet edilmekte. Bu arada çanlar da çaldı biraz önce. Saat başı çanlar çalıyor, duyuyorsanız. Evet, bugünkü vlogumuzun sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Fakat söylemiş olduğum gibi Adana'yı tek vlogda anlatmak mümkün değil. Şu anda Yağ Camii'nin önünde bulunuyorum. İkinci vloga da buradan başlayıp yine Eskişehir'i gezmeye devam edeceğiz. Umuyorum beğendiniz. Kanala abone olmayı veya yorumları yapmayı lütfen esirgemeyin. En azından bana da yol göstermiş olursunuz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.